Merhabalar, benim adım Osman, soyadım Bayraktar. Uludağ Üniversitesi öğrencisiyim. Uluslararası İlişkiler bölümünde okuyorum ben. Bugünkü iftar yemeği için DATÜB Gençlik Kolları'nın çok teşekkür etmek istiyorum. İleriki zamanlarda böyle şeylere daha çok sık katılacağım.
Ve yineden çok teşekkür etmek istiyorum.
Merhabalar, ben İskender Niyaz. Azerbaycan'dan geldim. 7-8 ay oldu falan. Bugün burada Genç DATÜB düzenlediği iftar yemeğindeyiz. Çok güzel geçti bugün. İşte üniversiteli arkadaşlarla tanıştık. Arkadaş ortamı falan kurduk. Öyle işte. Bugünkü iftar programı için bütün Genç DATÜB olarak Selim abi ve hepsine kalpten teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Aslan Mahmut. Bursa Uludağ Üniversitesi öğrencisiyim. Bugünkü DATÜB Gençlik Kolları'nın düzenlediği etkinlik için teşekkür etmek istiyorum. Bir Ahıska gençliği olarak bir araya toplamamıza bir neden olmuş oldu. Böyle bir etkinliklere daha çok katılım sağlayacağımdan emin oldum bir daha. İlk defa katılmış oldum. Büyük teşekkürler etmek isterim.
Merhabalar, ben Güzel Alisoy. DATÜB Gençlik Kolları Bursa temsilciliğini üstleniyorum. Bugün bizi iftarda, bu etkinlikte buluşturan Gençlik Kolları'na minnettarlığımı sunuyorum. İnşallah bir sonraki etkinlikte buluşmak üzere.
Merhaba, ben Murat Aslan. Bursa Uludağ Üniversitesi Ahıska Kültür ve Sanat Topluluğu Başkanıyım. Bugün bizlere İftar Buluşması adlı organizasyonda bir araya getiren DATÜB Gençlik Kolları Yönetim Kurulu'na teşekkürlerimi beyan etmek isterim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Herkese merhaba. İlk öncelikle Sayın Başkanımız Ziyatdin Kassanov ve İsmihan Bey'e, Genç DATÜB'e bizi bu güzel iftar akşamında buluşturdukları için teşekkür ederim. Bir sonraki etkinlikte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Abdullah Mingsar, karate antrenörüyüm. Bu organizasyonu yapan başkanımız Ziyatdin Başkan'a ve DATÜB Gençlik Kolları'na çok teşekkür ediyorum. Güzel bir ortam, güzel bir organizasyon oldu. Herkesin emeğine sağlık. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Merhaba, hayırlı Ramazanlar. Ben DGK Gençlik Kolları Güreş Antrenörüyüm. Bugün burada Gençlik Kolları'nın düzenlediği iftara icabet ettik. Güzel bir iftar yemeği yedik burada. Sayın Ziyatdin Kasanov'a da buradan teşekkür ediyoruz. Böyle bir güzel organizasyonları başta desteklediği için teşekkürler, hayırlı akşamlar.
Efendim hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Bugün Bursa'dayız, kadim bir şehir. Ahıskalıların yaşadığı en yoğun şehirlerden biri. Gördüğünüz gibi yine kalabalık bir Ahıskalı genç grup. Beraber iftar açtık, hasbihal ettik, konuştuk. Çok güzel bir buluşma gerçekleştirdik. İstanbul, Erzincan, Samsun, Bursa, yarın Yalova olacak. İftar programlarımız devam ediyor, beraberliğimiz devam ediyor. Allah birliğimizi daim eylesin. Saygı ve selamla.
Bugün de payitaht Bursa'da genç kardeşlerimizle iftar sofrasında Ramazan'ın bereketiyle buluştuk. Hemhal olduk, hasbihal ettik.
Güzel dileklerimizi, duygularımızı paylaştık. Dünya Ahıskalı Türkler Birliği Gençlik Kolları olarak bu tür organizasyonlara her daim ev sahipliği yaptık, yapıyoruz. Allah'ın izniyle yapmaya da devam edeceğiz. Görüşmek üzere.